Bana doldu mu demişti Hazreti Ömer.
Orada öyle bir şey de vardı, evet.
Elinde değil.
Evet. otuz beş nolu baba geçiyorum. Babu men salla bin nasi cemaaten ba'de zehabil vakti. Vakit geçtikten sonra insanlarla cemaat yapıp namaz kılan adam diyor İmam Buhari. Vakti geçmiş namazı cemaat halinde kılan kimse.
Bu önceki hadiste bir hamd etmeyi unuttuk hocam aslında. Cenab-ı Allah iyi ki onların ruhlarını biraz geç bıraktı.
Tabi iyi ki uyutmuş onları.
Bizim için güzel bir şey oldu, bir çıkış oldu inşallah.
Bize de bir tanecik örnek oldu.
Geniş geniş kapı açıldı yani hocam.
He?
Geniş kapı açıldı bazen çünkü burada bayağı insanlarımız çıkış buluyor.
Değil mi? Bazıları bunu default hale getiriyormuş.
Ayrı bir olay. <laughs> Ayrı.
beş yüz yetmiş bir nolu hadis. Haddetena Muaz ibn Fadalete. Bize Muaz bin Fazale anlattı. Kale dedi ki haddetena Hişam'ın, bize Hişam anlattı. An Yahya, o da Yahya'dan. An Ebi Selemete, o da Ebu Seleme'den. An Cabir ibn Abdillahi, o da Cabir bin Abdullah'tan. Hazreti Cabir hadisi bu. Enne Umar ibn el-Hattabi, Ömer bin Hattab'tan rivayet ediyor Cabir. Câe yevmel handaki. Hendek günü, hendeğin eşildiği, savunmanın hendek üzerinden yapıldığı o gün. Ba'demâ garabeti'ş-şemsu, güneş battıktan sonra Hazreti Ömer gelmiş. Nereye geldi? Herhalde cepheden geldi. Geldiğinde fece'ale yesubbu kuffâra Kureyş'in. Geldiğinde kızgın Kureyş'in kafirlerine sövüp duruyordu. Nasıl sövüp duruyormuş onu bilmiyoruz. Hakaret ediyor muydu yoksa başka türlü mü sövüyordu bilemiyorum ama yesubbu var. Hakaret etmek manasında, sövmek manasında. Kâle dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, mâ kittu usallil asra, İkindiyi kılamadım. Hatta kâdeti'ş şemsu tagrubu, ta ki güneş batıverdi. Yani Hazreti Ömer ikindiye kaçırmış. Güneş de batmış. Bu deminki hadiste eğer ikindiyi kaçırmak olsaydı mana, Hazreti Ömer'in amelleri iptal edildi demektir. Gitti. Peki dahası var. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber Ömer'e dedi ki vallahi ma salleytuha. Allah'a yemin olsun ben de kılmadım. Eminim Hazreti Ömer bunu duyunca Ben üstüne bir de yatsıyı eklerim demiştir şimdi. Sen ikindiyi kılmadınsa. فَقُمْنَا اِلَى بُطْحَانَ. Diyor ki Hazreti Peygamberle birlikte Buthan denen yere gittik. Burası bir vadi. فَتَوَضَّأْنَا فَتَوَضَّأَ لِلصَّلَاةِ. Hazreti Peygamber orada ikindi için abdest aldı. وَتَوَضَّأْنَا لَهَا. Biz de ikindi için abdest aldık. فَصَلَّ الْعَصْرَ. Dolayısıyla Hazreti Peygamber ikindiyi kıldı. بَعْدَمَا غَرَبَتِ الشَّمْسُ. Güneş battıktan sonra. Ve bunu cemaat halinde kılmış. İmam Buhari başlıkta öyle demişti herhalde. Men salla bin nasi cemaaten. Ama hadiste çok açık değil fakat Hazreti Ömer beraber gittik, abdest aldı dediğine göre birlikte kılmışlar bunu. Vakti geçtikten sonra namazı cemaat halinde kılmışlar.
Fakat hemen geçtikten sonra mı hocam yoksa mesela hemen geç
Akşam olmuş, güneş batmış, ikindiyi kılıyorlar.
ikindi kıldılar.
Tabi öyle cem ile memle açıklanacak bir tarafı yok bunun.
Ama bir de eski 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 kazaya kalmış olanlar
Yani bunun kazadan bir farkı yok.
yok mu?
Ama akşamı akşamı ikinden sonra acaba ben öyle anladım soruyu.
Yani ikindi namazını
Hı.
Ama niyet,
Henüz de akşamı da kılmadıklarına göre acaba
evet,
niyet kaza mı?
akşam
sırası bozulmuyor
Ada mı?
sırayı bozdular mı acaba?
diyorsun.
Niyet diyorum, kaza mı, ada mı?
Niyet konusu geçmiyor burada.
Ada. Geçmiyor.
Yok.
Yani burada acaba önce gene ikinci kılıp, çünkü ben bazen biz de öyle yapıyoruz. Geciktiğimiz bir namaz varsa önce geciktiğimizi kılıyoruz. Sonra vaktini.
Öyle diyor zaten hadiste. فَصَلَّ الْعَصْرَ بَعْدَمَا غَرَبَتِ الشَّمْسُ. Güneş battıktan sonra ikindiyi kıldı. ثُمَّ صَلَّى بَعْدَهَا الْمَغْرِبَ. Ondan sonra akşamı kıldı. Sırası bozulmadı burada.
Tertip var.
Vakit evet, vakit geçti ama Hazreti Peygamber bir sonraki namazın vakti girdiği halde önceki namazı kılıp sonra sonrakini kılıyor. Bu önemli bir bilgi bizim için. Biz yenisi girdi mi eskisine güle güle diyoruz.
Hocam tertip namazı hiç kaçırmayanlar için, tertip ehli olanlar için önce kaçırdığını kılıyor. Ondan sonra öbürünü kılıyor.
Yani fıkhi boyutunu bilmem, tertibi vesaire.
Çünkü biz bunları
Buradaki olay böyle. Hazreti Peygamber ikindiyi kaçırmış. Kaçırdıktan sonra yak, akşamı vakti girdiği halde önce yine ikindiyi kılmış. Güneş battıktan sonra karanlıkta ikindi kılıyor yani. Sonra akşamı kılmış.
biz bazen konuşuyor şöyle yapıyoruz. Kazaya kalmış namazlarımızı hatta yıllar sonra tekrar kılıyoruz.
Hmm.
Araya çok namaz alıyoruz. Ee, bu böyle olduğu gibi bazen fitir namazını kaçıranlar için de tam kalkıyor adam fecr saati gelmiş. Hiç olmazsa şeyi kılıp fitiri kılayım sonra birkaç dakika sonra da akşam vakit varsa şey sabah gibi.
Vitri kılayım diyor.
Yani terk edilen bir namaz o bir namazı geçir üzerinden aşırmamak lazım gibi.
Gibi. Peki bir sonraki baba geçiyorum.
Belki de yargıya çok hızlı varmamak da lazım olabilir.
Alakası yok.
Çünkü gelen hadiste daha farklı bir şey söylüyor. otuz altı nolu babın başlığı şöyle. Men nesiye salaten, kim bir namaz unutursa felyusalli izâ zekeraha. Onu hatırladığında kılsın onu.
Unutma namaz kefaret.
Bu İmam Buhari'nin başlığı tabii. وَلَا يُعِيدُ اِلَّا تِلْكَ الصَّلَاةِ, ve sadece o hatırladığı namazı kılsın. وَلَا يُعِيدُ اِلَّا تِلْكَ الصَّلَاةَ. Bu ne demek? Sadece o hatırladığı namazı kılsın. Daha başka herhalde ben şöyle anladım. Diyelim ki ikindiyi unutkın, unutmuştum. Aklıma geldi ikindi. Ne zaman geldiğini konuşmuyorum hadiste. Şu anda hadisi okumadım. Ama aklıma geldi ikindiyi kaçırdığım için yani bir, bir ikindi değil de üç ikindi kılayım. Yani kefaret bakımından. Yerine beş kılayım gibi düşünürse İmam Buhari diyor ki hayır. وَلَا يُعِيدُ اِلَّا تِلْكَ الصَّلَاةَ. Kaçırdığı namazı sadece onu kılsın yeter. İki kat, üç kat kılmasına gerek yok cezasını da ödeyeyim diye. وَقَالَ İbrahimu, İbrahim de demiş ki مَنْ تَرَكَ صَلَاةً وَاحِدَةً عِشْرِينَ سَنَةً, bir kimse bir namazı yirmi sene terk etmiş olsa, yani bir namaz düşün, bir ikindi namazı yirmi sene önce bir vakit namazı unutmuşsunuz. Şimdi aklınıza geldi. Olmaz da bu kadar açıklık. Lem yu'id illa tilke salatel vahidete. Aklına geldiğinde sadece o bir, bir, bir vakti kılacak yani. Yoksa beş kat kılayım, on kat kılayım demeyecek. Cezalarını da yapayım, bu kadar zaman geciktirdi. Böyle anlaşılabildiği gibi şimdi şöyle de anlayabiliyorum. Yani bir adam akşam namazını yirmi sene kılmadı. yirmi sene boyuncaki akşamların hepsini kılmadı.
O
Aklına geldiğinde sadece bir akşam kılacak diye de anlayabiliyorum şimdi. Ee, yani yirmi senelik akşam namazı kılmayacak. Bir tane akşam kılacak o yirmi senenin yerine. Tabi geçer mi, doldurur mu?
Ama bu unutma mı? yirmi sene insan namazını
Çok kolay.
Ve terk ediyor. Unutma demiyor ki.
terk etmek.
Hocam çok kolaylık oldu şimdi.
Terk et, terk etme. He?
Çok kolaylık oldu.
Yani onun yerini doldurur anlamında söylemiyor.
Evet.
Ee, kılsın bakalım yani. Cenab-ı Hak hesabı orada görecek. O geceyle gündüzü takdir ettiğine göre yirmi sene kılanla yirmi sene kılmayanı da ayırt eder yani.
Hocam bu Kadir Gecesi'nde kılınan bir günlük namaz hepsini bitirir bu buna göre. Bir nevi oraya şey gibi kolaylığın kolaylığı. Unutmuş adam ömründe son anda kılsın bitsin hepsi değil mi?
Bilemiyorum. beş yüz yetmiş iki nolu hadis. Hadise geçiyorum.
Unutma değil hocam, kılmıyor.
Kılmıyor.
Mesela yirmi yaşına kadar, otuz yaşına kadar namaz kılmıyor.
Evet.
On...
Eğer ikinci anladığımıza göre olursa beş vakit namaz kılarsa eğer hepsine Yani herhalde bu kolaylık için, yani yirmi senenin namazların hepsini kılmaya kalksa şey yapamaz diye.
Hepsini.
Hükümet de hani torba yasada benzer şeyi düşünüyor ya.
Size bunu sevk ettiren o şey içinde ne oldu hocam?
Bilmiyorum, böyle de anlaşılabilir diye düşündüm. Bu yirmi sene falan deyince men tereke salaten vahideten işrine salaten, bir namazı yirmi sene terk etse, çünkü bu bir namazı spesifik bir namazı terk etmek gibi de olur. Bir namaz vaktini yirmi sene boyunca terk etmek de olur. Anlaşılabilir öyle. Bu görüş İbrahim en-Nehai'nin görüşüymüş. Lem yu'id illa tilke salatel vahidete. O bir tane namazı sadece iade eder. beş yüz yetmiş hadise bakalım. Hadiste daha fazlası olmalı. Haddesena Ebu Nuaym'in. İmam Buhari dikkat ederseniz burada görüş atıp ortaya duruyor. Kendisi eğer bir kanaate varabilmiş olsaydı onu da pekiştirirdi yani. Ve verdiği yeni yeni görüşler birbirleriyle de şey yapıyor.
Başlığa yetişti.
Zaman zaman çatışıyor. Böyle hadis şu anda bize yol gösteriyor. Bu kadar yol gösteriyor. Bu konudaki karmaşayı da olduğu gibi aktarmış okuyucunun önüne. Bir fıkıhçı olarak kalkıp çözeyim meseleyi, neticeyi şablon haline getireyim kaygısı yok. Tam da istediğim, yani ben arzuladığım fakih böyle olmalı. Konu müphemse, muallaksa muallak olduğunu aktarmalı. Demeli ki şimdi ne biliyorsan sen onu yap. Bizim elimizdeki malzeme budur. Sahabe böyle yapıyormuş. Yani en azından bir kısım sahabiler. Abdullah bin Mesud yanılmıyorum. Soru soruyorlar. Düşünüyor, taşınıyor. Bu konuda buna benzeyen en aklıma gelen olay diye bir şey anlatıyor. Çok ilgisi yok aslında ona, soran kişinin sorusuyla. Daha başka da bir şey bilmiyorum diyor. Gerisini sen düşün.
Hocam
Kendi kafana göre bir çözüm bul. Bilebildiğim bu konuya ilgili ışık tutacak en yakın hadis bu. Zaten konuya dair demek ki nas yok, ayet yok.
aklıma şu ayet geldi hocam. Cenab-ı Allah onların israf edenlerin bütün günahlarını affeder dedikten sonra ve esleme ahsene ma unzile aleykum.
Hmm. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ.
Yani burada sizin en güzeline tabi olun derken acaba Rabbimden size indirilen gelen haberlerden de mi?
Evet. En iyisine tabi olun diye. Evet. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ.
Yani bir rivayet vardır. Siz bunun birkaç rivayet vardır. Siz bunun içerisinde şimdi aklıma geldi acaba olabilir mi diye.
Yani en güzeli de işte göreceli. Bazılarına göre en göre, en güzeli en çok zor olanı, en sıkıntı vereni.
İşte mesela size yani belki size göre de mesela bir vakit siz de onun değerlerinden daha ağır olduğunu düşündünüz.
Yani belki bilemiyorum artık bu, bu hadisin diğer rivayetleri, İbrahim'in bu görüşünün tafsilatlı olduğu yer. Bakmak lazım oralara. beş yüz yetmiş iki nolu hadis. Haddesena Ebu Nuaym'in. Bize Ebu Nuaym anlattı. Ve Musa bin İsmail ve Musa bin İsmail anlattı. Kala, her ikisi de dediler ki Haddesena Hemmamun, bize Hemmam anlattı. An Katade'de, o da Katade'den. An Enes'in, o da Enes'ten. An Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem.
O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kâle dedi ki men nesiye salaten, bir kimse bir namaz unutsa, hadiste unutsa geçiyor. Fel yusalli izâ zekeraha. Onu hatırladığında kılıversin. Şimdi bunun önü açık. La keffârete leha illa zâlike. Kefareti yok, sadece o var. Bu benim ilk anladığım daha doğru yani. Bir vakit kaçırdım, yerine beş kılayım, kefaret olsun. Yok, neyi, ka- kaç, neyi kaçırdın? Bir ikindi kaçırdın. O bir ikindiyi kılacaksın. Üstüne ekstra bir şey koymana gerek yok.
Onun niyeti nasıl oluyor hocam peki? Yani sadece o günün şey
Kaçırdığım o ikindiyi kılmaya dersiniz yani. Zaten aklınıza geldi, bunlar niyeti tarif ediyor. Bir namazı hatırladınız. Eyvah ben bugün sabaha kılmadım dediniz. Akşam civarı mesela. Hatırlar hatırlamaz hemen فَلْيُصَلِّهَا اِذَا ذَكَرَهَا. Ya al işte sana kaza. Yani bundan daha iyi kaza olur mu? لَا كَفَّارَةَ لَهَا اِلَّا ذَٰلِكَ. Bunun